Gençliğini Kayseri'mize TÜBİTAK'la, Teknofest'le projeleriyle buluşturma yönünde kendisine söz verdik. Maddi manevi ne gerekiyorsa destek vereceğimizi buradan beyan ettik. İnşallah Recep Tayyip Erdoğan Millet Bahçesi içerisinde projemizi hayata geçiriyor. Hangarın içerisinde her türlü teknik ortamı sağlayarak uzaya gidecek gençleri Kayseri'de yetiştirmeye çalışacağımızı buradan paylaşıyorum. Ve bu arada tabii Alper Bey'e soruyorum. Hava nasıl oralarda diyoruz değerli astronotumuz. Onun havasının haberini siz vereceksiniz. Değerli bakanım, ben sözlerimi daha fazla uzatmayacağım. Gençler bizi sever. 5 tane üniversitesi olan bu Kayseri'mizde elbette ki Sayın Cumhurbaşkanımızın elinden de 2 defa genç dostu şehir ödülünü almış bir belediye başkanı olarak, büyükleri olarak onların hizmetkarı olmaya, onları geleceğe ümitle sevk etmeye devam edeceğimi paylaşıyor. Her birinize tekrar hoş geldiniz diyor. Sevgiler, saygılar sunuyorum.
Sayın Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Saygıdeğer misafirler, şimdi konuşmalarını yapmak üzere Kayseri Valisi Sayın Gökmen Çiçek'in kürsüye davet ediyorum. Buyursunlar Sayın Valim.
Sayın Bakanım, Garnizon Komutanımız, Büyükşehir Belediye Başkanımız, <clears throat> kıymetli misafirler, öncelikle Sayın Bakanımıza Kayseri'ye geldikleri için ve Kayseri'ye çok büyük bir hediyeyle, gençlerimize çok büyük bir sürprizle, yani Alper Gezeravcı'yı getirdiği için sonsuz teşekkür ediyorum. Sayın Bakanım, 2 ay önce biz mutlu mesut hayatımızda yaşıyorduk. Güvenlik, sanayi çalışmalarımıza devam ediyorduk. Birden sizin Alper Gezeravcı'yı, Türkiye'nin ilk astronotunu uzaya yollamanızla beraber gündemimize tekrar evren, galaksi, ışık hızı, bir sürü şey girdi Sayın Bakanım. O günden beri uzayla ilgili tekrar tekrar düşünüyoruz. Ben gerçekten yere geldikten sonra 41. 42. gününde burada olmanız bizim için çok anlamlı. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Bakanım. Sayın Bakanım, gençlerimizin sizden bir isteği var. Bana belki kızacaksınız niye burada söylediniz diye ama söylemesem de onlar bize kızacak. Sayın Bakanım, Kayseri'ye Teknofest istiyoruz.
Aslında içeride Büyükşehir Belediye Başkanımız bu konuyla ilgili size çok ısrarcı oldu Sayın Bakanım. Ve biz de Sayın Bakanım size gerçekten son zamanlarda uzayla ilgili özellikle gençlerimize gösterdiğiniz vizyonla alakalı olarak üzerimize düşen görevi fazlasıyla yapacağımıza size söz veriyoruz Sayın Bakanım. Kayseri olarak sizin çizdiğiniz vizyon üzerinde çalışmaya devam edeceğiz diyor, saygılar sunuyoruz.
Sayın Valimize teşekkür ediyoruz. Evet, saygıdeğer misafirler, şimdi Milli Teknoloji Hamlesi'nin mimarlarından, gençlerin abisi, kabinemizin en genç bakanı, Sanayi ve Teknoloji Bakanı Sayın Mehmet Fatih Kacır'ın konuşmalarını yapmak üzere kürsüye teşriflerini arz ediyorum. Buyurun Sayın Bakanım.
Ne güzel bir salon burası. Ne güzel bir kalabalık. Gençler ne güzel. Kıymetli valim, değerli belediye başkanım, sevgili Kayserililer, kıymetli hocalarım, sevgili öğrenciler. Türkiye'nin en güzel şehirlerinden birinde Kayseri'de sizinle birlikte olmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Her birinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Sevgili gençler, sizler Milli Teknoloji Hamlesi'nin sahibisiniz, öznesisiniz. Biz Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde sürdürdüğümüz Milli Teknoloji Hamlesi yolculuğunda, hayata geçirdiğimiz her programda, her projede işin kalbine, merkezine her daim Türk gençliğini, Teknofest kuşağını yerleştiriyoruz. Çünkü inanıyoruz ki Türk gençliği önündeki engel kaldırılırsa, bizler onların yanında olursak alanında dünyanın en iyisi işleri başarabilecek kabiliyete, yetkinliğe sahipler. Türk gençleri bunu ispat ettiler. İşte son 22 yılda Milli Teknoloji Hamlesi'nde elde ettiğimiz kazanımlar. Türkiye'nin kritik teknolojileri kendi imkanlarıyla geliştirebilen, üretebilen ve rekabetçi şekilde dünyaya ihraç edebilen bir ülke olma yolculuğu hep sizler gibi gencecik insanların sayesinde oldu. Bu gerçekten çok değerli, çok kıymetli. Çünkü dünyayı yenilikçi teknolojiler dönüştürüyor ve yenilikçi teknolojilere bütün dünyada sizler gibi gencecik insanların kurduğu teknoloji girişimleri imza atıyor. Biz en büyük kuvvet çarpanımızın genç ve dinamik nüfusumuz olduğunun bilincindeyiz. Bizim nüfusun ortanca yaşı kıymetli hocam 33.
Avrupa'nın ortanca yaşı 43. Almanya'nın ortanca yaşı 47-48. Bizden 15 yaş daha yaşlılar, biz onlardan 15 yaş daha genciz. İşte gençlerimizin önünü açmaya devam edersek Allah'ın izniyle milli teknoloji hamlesi hedeflerimize bir bir ulaşacağız. İşte havacılıkta neler yaptığımızı biliyorsunuz. Biz 20. yüzyılda bir havacılık ülkesi maalesef olamadık. Olabilir miydik? Elbette olabilirdik. Aslında çok erken aşamada pek çok girişim olmuştu. İstanbul'da düzenlediğimiz Teknofest'e gelen var mı arkadaşlar burada? Çok sayıda arkadaşımız var. Biliyor musunuz? Bizden 60 yıl önce, 60 yıl önce İstanbul'da bizim Teknofest'i düzenlediğimiz yerde, yani Atatürk Havalimanı'nda yine Teknofest'ler düzenlenmiş. Nuri Demirağ, Türkiye'ye yerli uçaklar kazandırmak için çaba gösteren müteşebbis, soy ismi Demirağ çünkü Cumhuriyet'in ilk yıllarında Türkiye'deki demiryolu atılımında önemli işler yapmış bir sanayici ve itibar sahibi bir insan. Yerli uçaklar üretmiş o dönemde. Üzerine isminin ilk iki ve soy isminin ilk harfini yazmış. N-U-D. Birlikte uçaklar geliştirebileceği, üretebilecek mühendisler, teknisyenler yetişsin diye İstanbul'da ve kendi memleketi Sivas'ta gök okulları açmış arkadaşlar. Ve İstanbul'da tam bizim 2000'li yıllarda, 2020'lerde Teknofest düzenlediğimiz Atatürk Havalimanı'nda bizden 60 yıl önce gök şenlikleri düzenlemiş. Çoluk çocuk herkes oraya gelmişler, uçaklara binmişler. Türk uçaklarını büyük bir beğeniyle, iftiharla seyretmişler. Bütün bunları nereden biliyoruz? Kitaplardan biliyoruz. Kitaplarda Nuri Demirağ'ın ürettiği uçakların resmi var. Gerçekleştirdiği organizasyonların, gök şenliklerinin fotoğrafları var. Ve açtığı gök okullarının resimleri var. Ama dünya gözüyle Nuri Demirağ'ın ürettiği uçakları görme imkanımız maalesef yok. Çünkü toprağa gömülmüşler. Daha geriye gidelim. Ankara Teknofest'e gelen var mı arkadaşlar burada? Var. Ankara Teknofest'i biz geçen yıl Etimesgut Havalimanı'nda düzenledik. Etimesgut Ankara'da bir askeri havalimanı. Biliyor musunuz? Bundan tam 83 yıl önce Etimesgut'ta bir uçak fabrikası varmış. Türk Hava Kurumu Uçak Fabrikası 1941'de kurulmuş. 1949'a kadar Etimesgut'taki bu uçak fabrikası üretime devam etmiş arkadaşlar. 1949 yılında bu fabrikada çalışan sayısı 950. Şimdi gözünüzün önüne getirmenizi istiyorum. Tarih 1949, yer Ankara Etimesgut, 950 kişinin çalıştığı bir uçak fabrikası var. Ne olmuş? Kapatılmış. Daha geriye gidecek olsak Buradan bahsetmek durumundayız değil mi? 1926 Tomtaş, Türkiye'nin Cumhuriyet'in ilk uçak fabrikası. Ama birkaç sene faaliyet gösterdikten sonra o da kapatılmış. Vecihi Hürkuş ismini duyan var mı? Çok sayıda var. Aslında Vecihi Hürkuş'un ismini Türk milleti son 15 yılda yeniden hatırladı. Milli havacılığın yükselmesiyle birlikte yeniden Vecihi Hürkuş'un hem ismini hem kıymetini hatırlamaya başladık. Halbuki 20-30 yıl önce Vecihi ismi Türk filmlerinde alay konusu edilen karakterin ismiydi hatırlarsanız maalesef. Vecihi Hürkuş da Türkiye'de uçaklar üretmek istemiş. Burada kıymetli milletvekilimiz aramıza katıldı. Aramızda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden takdirname alan var mı? Yok. Vecihi Hürkuş bir İstiklal Savaşı kahramanı ve İstiklal Savaşı'ndaki kahramanlıklarından dolayı Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından bir değil üç kez takdirname ile taltif edilmiş bir insan. Yani itibar sahibi bir insan, muteber bir insan, sözüne, işine güvenilecek bir insan. Vecihi Hürkuş da bu ülkede uçaklar üretmiş. Uçurmak istemiş ama uçurmasına izin verilmemiş. Niçin? Ürettiğin uçakların sertifikası yok denilmiş. Peki ben uçaklarıma güveniyorum. Nereden almam gerekiyorsa bu sertifikayı söyleyin, başvurmak istiyorum demiş. Denilmiş ki maalesef uçakların için sertifika düzenleyecek bir kurum, bir kuruluş bu memlekette yok. Nihayetinde onun da önü kesilmiş. İşte Türkiye'nin havacılık tarihi böyle akamete uğratılmış hikayeler tarihi iken 2000'li yıllarda terörle mücadelede kendi ihtiyacımızı kendimizin gidermemiz gerektiği gerçeğiyle yüzleştiğimiz anda bir sağlam irade çıktı ve dedi ki bu ülkenin neye ihtiyacı varsa biz onu kendi evlatlarımızın alın teriyle, akıl teriyle, kendi imkanlarımızla geliştireceğiz, üreteceğiz. Ve nihayetinde ne oldu? Bayraktar'la, Anka'yla, Akıncı'yla, Aksungur'la, Hürkuş'la, Hürjet'le, Atak'la, Gökbey'le, Kaan'la, Kızıl Elma'yla Türk milleti gökyüzüne imzasını attı. Demek ki bu milletin evlatları her şeyin en iyisini başarabilecek kabiliyete sahiplermiş. Yeter ki önlerindeki engelleri kaldıralım. Yeter ki bu milleti öğrenilmiş ve öğretilmiş çaresizliklerden kurtaralım. O hikayeler akamete uğradı dedik. 30'lu yıllarda, 40'lı yıllarda. Neden akamete uğradı o hikayeler biliyor musunuz? Marshall yardımlarını duyan var mı burada? Marshall yardımlarını. Siyaset bilimi okuyanlar, tarih okuyanlar iyi bilmesi lazım. Marshall yardımları İkinci Dünya Savaşı'nda Türkiye gibi ülkelere verilen Batı ülkeleri öncülüğündeki sözüm ona kalkınma yardımları. 48'de Türkiye'ye Marshall yardımları giriyor.
Hiçbir şey karşılıksız değil elbette. Bu yardımları verenler Türkiye'ye diyorlar ki sen böyle yüksek risk taşıyan, zahmetli, kaynaklarını israf edeceğin işlerle uçak üretmekle filan sakın uğraşma. Bizim verdiğimiz kaynaklarla bizim söylediğimiz işleri yapacaksın. Ve nihayetinde Türkiye o sanayileşme atılımını maalesef sürdüremiyor. Ama şimdi biz kendi imkanlarına güvenen, kendi öz evlatlarının alın terine, akıl terine yaslanan, inanan, Türk gençliğinin, Teknofest kuşağının heyecanına, coşkusuna eşlik eden bir anlayışla Allah'ın izniyle bu başarı hikayelerini adım adım gerçekleştiriyoruz. Ve arzu ediyoruz ki, ümit ediyoruz ki bu başarı hikayesinin bir benzerini uzay biliminde, uzay teknolojilerinde de hep birlikte gerçekleştirelim. Türkiye bu konuda da şimdiye kadar önemli deneyimler elde etti. 1980'lerde rahmetli Turgut Özal, Cumhurbaşkanımız, 8. Cumhurbaşkanımız, Allah rahmet eylesin. 1980'lerin ortasında ODTÜ kampüsünün içinde TÜBİTAK Uzay Araştırmaları Enstitüsü'nü kurdu. Ancak bu enstitü 80'lerin sonunda ve 90'larda üzerine düşen işleri maalesef gerçekleştiremedi. Özal'ın hayali Türkiye'nin kendi uydularını geliştirebilmesiydi. 80'ler 90'lar Türkiye'de siyasi ve ekonomik istikrarsızlık dönemi oldu. Ve maalesef dünyanın bilimde, teknolojide, bilgisayar devrimiyle, internet devrimiyle çığır açıcı gelişmeler kaydettiği bir dönemi Türkiye istikrarsızlıklar yüzünden kaybetti. Ancak 2000'li yıllarda yine aynı sağlam irade Türkiye'nin kendi uydularını geliştirmesine ilişkin bir program başlattı. Türkiye önce Bilsat görüntüleme uydusunda ortak üretim faaliyetine girdi. Sonra Rasat görüntüleme uydusunu yerli olarak üretti. Sonra Göktürk görüntüleme uydusunu yerli olarak üretti. Ve nihayetinde 600 kilometreden metre altı çözünürlükte görüntü alabilen elektrooptik kamerası dahil tüm kritik alt sistemleriyle birlikte yerli ve milli görüntüleme uydumuz İmece'yi kendi imkanlarımızla geliştirdik, ürettik ve Cumhuriyet'in 100. yılında uzaya gönderdik. Şimdi ilk milli haberleşme uydumuz TürkSat 6A'yı uzaya göndermeye hazırlanıyoruz. 4 ay kaldı inşallah. Bütün çalışmaları tamamladık. Hayırlısıyla inşallah TürkSat 6A'yı uzaya gönderdiğimizde dünyada haberleşme uydularını yerli ve milli olarak geliştirebilen 10 ülkeden biri olacak Türkiye.
İmece 600 kilometrede yaklaşık 600 kilogram. TürkSat 6A 36 bin kilometrede görev yapacak, yaklaşık 4,5 tonluk bir uydu. Ay programıyla 380 bin kilometre ötede Ay'a erişeceğiz. Milli hibrit roket motorumuzu uzayda ateşleyeceğiz, kullanacağız ve inşallah bunu başaran dünyadaki ilk ülke olacağız. Bütün bu projeler sizin sayenizde mümkün olacak arkadaşlar. Savunma sanayinde nasıl dev bir ekosistem inşa ettiysek, bugün 3000'den fazla savunma sanayi girişimimizde 80 binden fazla insanımız alın teri, akıl teri döküyorsa, uzay alanında da inşallah böyle bir ekosistemi hep birlikte inşa edeceğiz. Sayın Cumhurbaşkanımız, tam bağımsız Türkiye'nin lideri Recep Tayyip Erdoğan 2021 yılında Milli Uzay Programı'nı dünyaya ilan etti. Ve bütün bu hedeflerle ilgili bize ödevlerimizi vermiş oldu. Bir ödevimiz de Milli Uzay Programı kapsamında insanlı ilk uzay misyonunu gerçekleştirmekti. 2022 yılının Nisan ayında bir çağrıya çıktık. Astronot çağrısına çıktık. Ve 30 binden fazla vatandaşımız bu süreçte başvuru yaptı. Nihayetinde yapılan pek çok test ve eleme süreci tamamlandı ve Türkiye'de ilk astronot olarak Ay Yıldızlı bayrağımızla birlikte Uluslararası Uzay İstasyonu'na çıkmak üzere Alper Gezeravcı seçilmiş oldu. Bu elbette bir bilim misyonu olmalıydı. Uluslararası Uzay İstasyonu dediğimiz yer de aslında zaten bir bilim laboratuvarı. Bugüne dek yüzlerce astronotun gittiği, 3000'e yakın bilimsel deneyin gerçekleştiği bir laboratuvardan bahsediyoruz aslında. Nisan ayında astronot çağrımıza çıkar çıkmaz bir bilimsel araştırma çağrısına çıktık. Haziran ayında, 2022 Haziran'da ve üniversitelerimize, enstitülerimize, araştırma merkezlerimize mektuplar gönderdik. Bir astronotumuz Uluslararası Uzay İstasyonu'na gidecek, sizin önereceğiniz bilimsel araştırma tekliflerini bekliyoruz dedik. Türkiye Uzay Ajansı ve TÜBİTAK olarak. Ve gelen teklifler içinden 12 bilimsel araştırma deneyi seçilmiş oldu ve Alper Gezeravcı'nın bu deneyleri Uluslararası Uzay İstasyonu'nda gerçekleştirmesi kararlaştırıldı. Fakat bizim çağrıda bulunduğumuz, davette bulunduğumuz üniversiteler, araştırma merkezleri dışında bir yerden daha bize ulaşanlar oldu. Muş Bilim ve Sanat Merkezi'nin ortaokul öğrencileri, öğretmenleriyle birlikte bilimsel metodolojiye uygun olarak hazırladıkları deneyi Türkiye Uzay Ajansı'na gönderdiler ve dediler ki, duyduk ki bir vatandaşımız astronot olarak Uluslararası Uzay İstasyonu'na gidecekmiş.
Biz de sizin beklediğiniz şartlara uygun olarak hazırladığımız bilimsel deneyin orada astronotumuz tarafından gerçekleşmesini istiyoruz. Nihayetinde üniversitelerimizin 12 araştırma projesine Muş Bilim ve Sanat Merkezi'nin öğretmen ve öğrencilerinin hazırladığı araştırma projesi de dahil edildi ve bu 13 deney Alper Gezeravcı tarafından uzay istasyonunda gerçekleşti. Bu bir ilk adımdır ama asla son olmayacak. İnşallah Türkiye daha nice başarılı projeyi sizlerle birlikte yıldan yıla gerçekleştirmeye devam edecek. Yeter ki siz şu salondaki heyecanınızı, enerjinizi, inancınızı, coşkunuzu asla kaybetmeyin. Yeter ki siz özgüveninizi kırmak isteyenlere asla izin vermeyin. Yeter ki siz bugünkü milli teknoloji hamlesinin önünde takoz olmaya çalışanlara, bugün gerçekleşen her bir projeye bir kulp takmaya çalışanlara asla fırsat vermeyin. İnşallah sizlerle birlikte nice büyük işler yapacağız. Alper Bey 4 kişilik bir astronot misyonunun bir üyesi olarak bu görevi gerçekleştirdi. Bu 4 kişinin hayat hikayelerini kısa kısa anlatan bir belgesel hazırlanmış. YouTube'da da var bu belgesel. İzleyebilirsiniz henüz izlemediyseniz. Orada Alper Gezeravcı kendi çocukluğundan bahsediyor. Mersin'in Silifke ilçesinin bir köyünde geçen çocukluk anılarından bahsediyor. Ve diyor ki, ben çocukken gökyüzünden uçaklar uçtuğunu gördüğümde anneanneme derdim ki, anneanne bir gün gelecek ben bu uçakların şoförü olacağım. Allah nasip etti, 20 yıldan fazla Türk Hava Kuvvetleri'ne jet pilotu olarak şerefle, onurla hizmet etti. Ama aynı belgeselde Alper Gezeravcı bir şey daha söylüyor. Diyor ki, ne zaman uzayla ilgili bir şeyler görsem, bir şeyler izlesem ve hayal kurmaya başlasam kendimi frenlerdim, durdururdum. Alper, bunlar senin hayalini kuracağın işler değil. Bunlar başka milletlerin çocuklarının hayalini kurabileceği işler. İşte bizim bütün derdimiz, bütün amacımız, gayemiz bu milletin evlatlarının, Türkiye'nin çocuklarının, Türkiye'nin gençlerinin, Teknofest kuşağının başka milletlerin çocuklarına ait olduğu gerekçesiyle hiçbir hayali kurmaktan vazgeçmeyeceği bir Türkiye. İnşallah bu hedef doğrultusunda hep birlikte çalışmak üzere diyorum. Sizleri sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.
Sayın Bakanım, sizi bir süre daha sahnede ağırlayabilir miyiz? Çünkü günün anısına size plaket takdimimiz olacak. Kayseri Valisi Sayın Gökmen Çiçek ve Erciyes Üniversitesi Rektörü Sayın Profesör Doktor Sayın Fatih Altun'u ve Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanımız Doktor Sayın Memduh Büyükkılıç'ı takdimde bulunmak üzere sahneye davet ediyorum. Buyursunlar efendim.
Türkiye yüzyılı titretiyor dünyayı, sarsılmaz bir inançla kalpte Türküsü. Bu toprak, bu deniz, bu bayrak bizim. Tarihe sığmayan destanlar bizim. Türklüğün yazgısı yazılıyor boynunda. Kalplere kazınmış bu vatan bizim.
Şimdi sevgili gençler, biz bu programı tabii Türkiye'nin dört bir yanında yapmayı arzu ediyoruz. Şimdiye kadar da birkaç şehre gidebildik. Alper Bey dünyaya döneli 41 gün oldu ama ara ara halen o astronot ekibiyle bir takım çalışmalar ve toplantılar yapmaya da devam ediyor. Ama döndüğü günden bu ana 41 günde zannediyorum Memduh Başkan bizi 41 kere aramıştır. İlla bir an evvel Kayseri'ye geleceksiniz diye. Şimdi huzurlarınızda bizi sizle buluşturduğu için teşekkür ediyorum. Ama aynı zamanda tabii sizlerin Teknofest'le ilgili de bir beklentiniz olduğunu biliyorum. Tabii Anadolu'nun dört bir tarafında her şehrimiz Teknofest'te ev sahipliği yapmak istiyor. Zannediyorum böyle giderse yılda bir değil birkaç Teknofest yapmamız gerekecek. Ama inşallah bir gün mutlaka Kayseri'de de birlikte olmayı ümit ediyorum. Bu konuda da Memduh Başkan buraya adım attığım andan itibaren sıkıştırıyor. Bunun sözünü almamız lazım diyor.
2026 istiyoruz biz efendim.
Şimdi tabii bizim Teknofest'te bir icra komitemiz var. Orada şehirler pek çok farklı yönüyle değerlendiriliyor ve sırayla farklı coğrafyalara gidiyoruz. Karadeniz'e gittik, Gaziantep'e gittik, şimdi Akdeniz'e indik, Adana'ya. Ama muhakkak Kayseri her şeyin en güzeline layık. İnşallah bir gün beraber olacağız.